Arkadaşlar merhaba. Hazreti Muhammed'in hayatı ile ilgili birkaç soru hazırladım. Faydalı olabileceğini düşündüm. İlk sorumuza geçelim. Temiz ve üstün bir ahlaka sahip anlamında Tahire denilen Hazreti Muhammed'in eşinin adı nedir? A. Hazreti Hatice, B. Kübra, C. Fatma, D. Şeyma. Başlarına Hazreti koymadığım için şu üç şıkkı zaten elemişsinizdir kafanızdan arkadaşlar. Cevap A. Hazreti Hatice. Ne denilmiş Hazreti Hatice'ye? Temiz ve güzel anlamında Tahire denilirmiş. Gelelim diğer soruya. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin ailesi içindeki güzel davranışlarına örnek olarak gösterilemez? A. Aile bireyleri arasında ayrım yapmazdı. B. Ailesini ilgilendiren konularda tek başına karar alırdı. C. Ev işlerinde eşine yardım ederdi. D. Bağırarak konuşmazdı. Evet arkadaşlar, cevabımız bağırarak konuşmazdı olmayacaktı. Bu bağırarak konuşur da olacaktı. O yüzden cevabımız D olacak arkadaşlar. Yanlış yazmışım, özür dilerim. Hazreti Muhammed bağırarak konuşmazdı arkadaşlar, değil mi? Gelelim diğer soruya. Dedesi Abdülmuttalib'in ölümünden sonra gençlik çağına kadar peygamberimizi koruyup gözeten, evini paylaşan ve aynı zamanda peygamberimizin akrabası olan kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Süt annesi Halime, B. Hazreti Ebu Bekir, C. Amcası Ebu Talip, D. Amcası Hazreti Hamza. Arkadaşlar cevabımız C. Hazreti Ebu Talip olacak. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Hazreti Muhammed'e vahiy Cebrail aracılığıyla gelmiştir. B. Hazreti Muhammed'e güvenilir anlamında Muhammedül Emin denmiştir. C. Hazreti Muhammed'den sonra da peygamber gelecektir. D. Hazreti Muhammed rahmet yani şefkat ve merhamet peygamberidir. Arkadaşlar cevabımız C. Hazreti Muhammed arkadaşlar. Hazreti Muhammed'den sonra da peygamber gelmeyecektir. Hazreti Muhammed son peygamberdir. Evet, diğer sorumuz. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Peygamberlerin hayatlarına ve yok olmuş kavimlerin hikayelerine ne ad verilir? Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan peygamberlerin hayatlarına ve yok olmuş kavimlerin hikayelerine kıssa denir. Cevabımız A olacak. Gelelim diğer soruya. Son sorumuz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in en son sorumuz neymiş? Bir sorumuz daha var. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi olup üç ayetten meydana gelir. Allah peygamberimize vahiy ve peygamberlik gibi birçok nimet vermiştir. Bu nimetlerden biri de peygamberimizin neslinin devam etmesidir. Cahiliye Araplarına göre bir kişinin soyu sadece oğlu tarafından devam ederdi. Müşrikler Hazreti Muhammed'in iki oğlu da vefat edince ona soyu kesik anlamında ebter demişlerdir. Bunun üzerine bu sure nazil olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda anlatılan suredir? Arkadaşlar cevabımız C, Kevser suresi olacak. Evet arkadaşlar, testlerimiz bitti. Boşluk doldurmaya geçtik. Allah'a ve ahiret gününe inanan komşusuna kötülük etmesin. Yiyiniz, içiniz ancak israf etmeyiniz. Arkadaşlar videoyu doldurup lütfen buraları kendiniz doldurun. Daha kalıcı olur. O yüzden ben buraları doldurmuyorum arkadaşlar. Hazreti Hüseyin altı yüz yirmi altı yılında Mekke'de doğmuştur. Kevser, bolluk, bereket ve neslin çoğalması anlamlarına gelir. Kevser, bolluk, bereket ve neslin çoğalması anlamlarına gelir. Peygamberimizin soyu kızı Hazreti Fatma ile devam etmiştir. Arkadaşlar sorularımız bu kadardı. Umarım faydalı olabilmişimdir.